Cellatlardan kurtuldu. Kaftanına takıldı. Osmanlı'nın en acıklı taht trajedisi. Yıl bin beş yüz elli üç. Osmanlı tahtının en güçlü veliahtı Şehzade Mustafa, babası Kanuni Sultan Süleyman'ın gözlerinin önünde can verdi. Rivayete göre bu sadece bir İran seferi değildi. Asıl hedef seferden önce oğlun ortadan kaldırılmasıydı. Konya'nın Aktepe mevkiinde ordugah kuruldu. Şehzade Mustafa da hemen yakında konakladı. Gece yarısı çadırına sessizce bir ok saplandı. Ucunda bir not vardı. Sakın babanın çadırına girme. Seni öldürecekler. Ancak Mustafa bu tehdidi ciddiye almadı. Ertesi gün babasının otağına yürüdü. İçeri adımını atar atmaz yedi cellat üzerine atladı. Şehzade Mustafa inanılmaz bir direniş gösterdi. Cellatları birer birer yere serdi. Tam o sırada babasına yöneldi. Derdini anlatmak, kendini savunmak istiyordu. Ama kaftanı ayağına dolandı. Tökezledi. Zal Mahmud Paşa hızla ileri atıldı. Çelme taktı. Ve herkesin, Kanuni'nin, Şehzade Selim'in, hasta Cihangir'in gözleri önünde Şehzade Mustafa boğularak öldürüldü.